Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, size şöyle söyleyeyim. Ben Brawl Stars'a sekiz bite çok yaklaştım yani. Öyle söyleyeyim. O zaman Brawl Stars'ımıza girelim. Arkadaşlar, bu arada size şöyle söyleyeyim, bakın şöyle. İçerik indiriliyor. Ben de hep böyle çıkıyor Brawl Stars'a girince. Ben bug oldu yani. İnternet bazen kesiliyor. O yüzden çok özür dilerim. Yani iki milli. Arkadaşlar, bu neden geldi biliyor musunuz? Çünkü bu Brawl Stars'a yeni cin. Gene ne ya gene? Arkadaşlar, Cin'i Cin'in isminin gene yapmışlar. Neyse gene. Şöyle söyleyeyim bakın. Destek verin lan lan. Lan. Hayır. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın. Hani şöyle e, Carl'ın içinde bir şey var ya. Hani bak. Aha. Bakın arkadaşlar, Carla kar. Hani bak şu eline dikkatlice bakın, eli sallanıyor sanki, değil mi? Neden? Çünkü arkadaşlar o aslında bir robot. Robot aslında o. Hadi o zaman ücretsiz kutu. Bir şey çıkmayacak. Um, life. Na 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 na. Kulübüme katılabilirsiniz. Araştırıyorum. Kulüp oluşturuyorum. Dorukcan Kulübü arkadaşlar. İsmi Dorukcan. Kulübün ismi Dorukcan. Dorukcan. Bu kulüp bu kullanıcının kulüp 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 kulübü kulübü You you ver adamın kulübü Kulübü bu O U Tuberci Doruk Can. Bakın arkadaşlar dikkatli izleyin. C büyük arkadaşlar. Yani buna inanın. Rosetta arkadaşlar. Ya niye? Bakın Rosetta arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bütün böyle rozetler çıkarsa arayın. Ya of. YouTuber'cı olmuş bu. YouTuber D büyük Doruk Can Katılan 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 ee, no ne Roblox da Zlatan Doruk Koç ismi yaz yazsın bana tek atan istek at bana istek at. Bana istek atarsanız arkadaşlar gelen kupa iki yüz katılım sadece davet aile dostu. Japonya. Nerede Türkiye? Ha. Oluştur. Arkadaşlar bu kulübü oluşturursanız bana istek atın arkadaşlar. Direkt zaten bakacağım. İsmim zaten Doruk Koç zaten biliyorsunuz çıkacak. Zaten Roblox'uyum biliyorsunuz. Arkadaşlar bana istek atanlar bana joinlenebilir. Yani bakacağım. Gerçekten söylüyorum. Hatta şuraya yazayım. Merhaba. Ben YouTube YouTuberci Doruk Can. Başkanım ben arkadaşlar. Yönetici. Arkadaşlar başkan yönetici olmak istiyorsanız arkadaşlar ben yapacağım sizi. Yani ben gel. Oha. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Amcam kızları Nazlı teyzeler.
Nisa ne ne lan Nisa? Nisa ne oldu? Nisa ne ol oldu? Video video çekiyorum. Video çekiyorum yazdım. Sa şarjda da. E sonra seni ararım. Ararım. Bay bay. Tamam. Arkadaşlar biz devam edelim. Niye soğuk ki? Gerçek ger zaten biliyorsunuz. altmış dokuz altmış dokuz abonem var biliyorsanız kulübe katı katı Benim de şarj fiziği düşük. Hemen şarjı takayım arkadaşlar telefona. Şöyle Arkadaşlar e, şarjı e, ş, telefonun şarjı bitince çok özür dilerim gerçekten. Yani arkadaşlar bakın sakın unutmayın. E, Kulüp Dorukcan. Rozette biliyorsunuz zaten. Sadece davette katılın. Ben zaten başkanım. Aha, menüde. Menüde.
Bildir, bildirir. Nisa, Nisa, Nisan. Nisa! Nisa şu an telefonla şarjı oynuyor. Aha. Aha arkadaşlar bu YouTube'dan benim arkadaşım istek atmış. Kardeşim seni üzmek istemiyorum, sana isteğini istedim. Ana. Atmış lan. Ne? Lan Nisa isteği istesene. Nisa oy no o oy no ya ya Böyle arkadaşlar bunu dalga geçiyorum. <laughs> Nisa acaba arkadaşlar e, menüde değil de. Dur arkadaşlar şuna bir mesaj atayım, geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Bakalım tekrar davet edelim. İstemiyor arkadaşlar, bo boşuna rahatsız etmeyelim. Biz o zaman biz hesaplaşmaya gelelim. Çok oyalandık. Arkadaşlar çok oyalandık videoda yani. Bu videoyu inşallah beğenirsiniz. Ya abi ya. Hiç sevmediğim oyuncu. Çok kötü oynuyor arkadaşlar. Bir kere gitmiştim buna, aynı çocuk yeni hesap açmış. Ghost. Hatırlıyorum yani. Bu zaman arkadaşlar video çekmeyi bilemedim diyecektim de ana niye çıkıyor ayak çıkıyor. Ana niye çıkıyor. Şuraya saldırabilir miyim? Arkadaşlar onu bir şey arkadaşlar geliyorum. Aa! Ne oldu? Nisa çıkmış. Lise de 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 de.
Kral, kral, kral. Kral, kral, ve kral adam. Jackie. Emir mi? Ana bizim Emir lan. Emir öldürdüğüm için sen çok da. Yuh! Emir. Emir iş. Lan ananı eşke. Aa! Kaç. <laughs> Amcacım ne yapıyorsun?
Amcacım, ben seni öldürürüm ha. Annesini.
Amca oha. Byron. Byron amca çok güzelsin ha. Kral. Safiton gezimar gezimar anasini saçemini saçemini
O yara git.
El Primo alalım. El Primo. Arkadaşlar El Primo alırken ne kadar güzeldi ya. El Primo alırken arkadaşlar. El Primo alırken o El Primo çıktı. Çünkü o zaman Brawl Stars'a daha yeni başlamıştım. Bunun, bunun enerjisi hemen donuyor çünkü bu enerjili bir adam.
O ne dedi?
Aha gerizekalı.
Uyan. Hadi. Aa!
Uyansın.
O ne dedi?
Çocuğum. Allah belanı versin. Hmm. Amca. on ikimiz var. E, e. Tamam yedi yüz elli üç. Tamam yedi yüz elli üç. Ay!
Ananı. Ne yapıyorsun gerizekalı? Oh. Lan ne vuruyorsun? Ananı. Bu ikide bir zıplayıp duruyor ya. Lan çocuğu. Arkadaşlar. Be. O herkes. Neyse arkadaşlar, bu videomuza bakalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.